Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Harvel Aksesuar, Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir kardeşimiz, arkadaşımız var. Aynı memleketliyiz. Kimdir, nerelidir? Fazla da söz uzatmazdan değerli sevdiğimiz kardeşimize, arkadaşımıza bir hoş geldin diyelim. Aydın'cığım hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Aydın'cığım biz sizi tanıyoruz ama izleyenler açısından sizi nerelisin, isim soyisim.
Tamam. Kömürcüler Köyü'ndeniz.
Evet, Aydın Aksu.
Aydın Aksu. Hı hı.
Yaş kaç bu arada?
47.
47 maşallah. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin. Hepimize.
Evlisiniz bu arada tabii onu izleyenlere soruyoruz mecburiyetten.
Evet.
O konuya kaç çocuk var?
İki.
İki, Allah bağışlasın. Hatun'la böyle sevdalıkla mı aldınız?
Sayılır.
Öyle değil mi? <laughs> Sayılır.
Sayılır abi.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Aydın'cığım ne yapıyorsun şu anda? Rize'de doğdun zaten.
Hı hı.
Rize neresi? Kömürcüler.
Kömürcüler.
Kömürcülerden. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun memlekete.
Uzun zamandır gidemedik ama gideceğiz inşallah.
Gidersin. Burada ne işle uğraşıyordun daha önce?
Gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum.
İyi, güzel. Özlüyor musun memleketi?
Tabii.
Öyle değil mi? Nasıl İstanbul'un zorlukları nasıl yani?
Yaşanacak yerden çıktı artık ya.
Öyle değil mi?
Tabii.
Trafiğiyle olsun, her şeyle.
Her şey.
Memleket aslında güzel ama bakma geldik buralara. Anlıyor musun? Merak yüzünden köprüyü görelim diye ama.
Kader.
<laughs>
Yarını sen çizemezsin.
Tabii tabii öyle. Şimdi dünyanın her yerinden seni Aydın'cığım izleyecekler.
Hı hı.
Sizin bir sürü sevdiğin dostların var, arkadaşların var, amcaların diyelim, yeğenlerin var.
Mutlaka.
Avrupa'da, Rize'de, her yerde seni izleyecekler. Onlara ne söylemek istiyorsun? Sevdiklerine.
Ya şu anda çok gergin bir ortam var. Hele de seçim üzeri yani mahalle bazında olsun, ülke bazında çok büyük bir gerginlik var.
Evet.
Sağduyulu olmasını tavsiye ederim herkesin.
Öyle değil mi? Şimdi Aydın'cığım bu yayınları sen takip ediyorsun.
Bir de biz Kuzeyliler öfkeli olur ama çok kısa sürer öfkeleri.
Bab.
Onun için pişman olacağımız şeylerden kaçınalım.
Evet.
İşte birbirini kırıcı olmamak lazım.
Doğru, doğru. Tabii, tabii. Ya barışık yaşamak lazım.
Hı hı.
Bak nice insanlarımız vefat etti. Şimdi Aydın'cığım bu çekimleri biz niye yapıyoruz? Ölüm var. Allah gecinde. Bunlar arşivlerde kalacak.
Tabii.
Nice insanlara böyle çekim yapıyoruz. Sevdiğimiz dostları babanla da röportaj yaptık. Böyle sponsorlarımız sayesinde boş zamanlarımızda böyle dostlarımızı böyle yayına alıyoruz. Bunun 50 senede geçse
Güzel bir olay.
aynı çekim duracak.
Hı hı.
Yeni doğacak torunlar, yeğenler icabında babasını, amcasını, dedesini görmüş olacak. Biz bunları bunun için yapıyoruz.
Çok güzel.
Çünkü bir eseri kalsın diye.
Bu konulara zaten sen çok beceriklisin, çok meraklısın.
Bu konuda başarılar da diliyorum.
İşte biz Allah razı olsun, biz bunlardan bir maddi gelir diye bu işi yapmıyoruz.
Tabii.
Bunu insanlık adına yapıyoruz. İnsanlarımızı sevdiğimizden dolayı. Vefat edenler oluyor. Onları yayınlıyoruz, hatırlanıyor.
Zaten tabii 30 yıldır herkesin resimlerinin sende olduğunu zaten görüyoruz, biliyoruz.
Evet.
Benim de belki de gençlik resmim ben de yok, sizde var.
Var, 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 <laughs> de var.
Hı hı.
Şimdi Aydın'cığım, Allah razı olsun. Sizi seviyoruz gerçekten. Siz de aynı o kanaatindeyim.
Biz de.
Şu anda da bulunduğumuz yer Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi. O konuda bir görüş alayım sizden.
Evet.
Soruyorum böyle müşterilerimize.
Siz bu konuda zaten isim yapmışsınız demeye gerek yok. Ben Sultan Çiftliği'nden gelirken aklımda sendin. İlk buraya uğrayacağım diye uğradım. Böyle de bir röportaj yaptım. Kısmet oldu. Her şey için teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ne demek Aydın'cığım?
Herkese saygılar sunuyorum.
Sizi seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz.
Mutlu, huzurlu aileyle hayat geçirmez dileğiyle.
Herkes.
Çok teşekkür ediyoruz Aydın'cığım.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kameraya bir el sallıyorsun böyle yakışıklı. Bütün sevdiklerine selam ediyorsun.
Saygılar. Eyvallah.
Kameraman teşekkür ediyor. İşlemi alıyorsun. Bir dakika Aydın'cığım.